Merhabalar, ben kalp ve damar cerrahi uzmanı Doktor Orhan Coşkun. Bugünkü konumuz derin ven trombozu. Kısaca D V T diye bahsedeceğiz. Derin toplar damarlarda pıhtılaşma oluşması. Çok önemli bir hastalık çünkü komplikasyonları hayatımızı riske atabilecek kadar önemli. Hani o bacağımızdan pıhtı koptu, işte akciğere gitti gibi herkesin çok duyduğu ya da çekindiği hastalıklar var ya, işte bununla alakalı. Yani derin toplar damarında pıhtı olduğu zaman bunun en önemli ve hayatı riske atan komplikasyonu oradan pıhtının kopup sağ kalbe, oradan da akciğerlere gidip eğer büyükse ölüme kadar gidebilen sıkıntılara sebep olması. Tabii küçük pıhtılar da olabiliyor. Bunlar da daha ziyade nefes darlığı ya da öksürük gibi geçici ataklarla da kendini gösterebiliyor. Bu sebeple önemli bir hastalık. Peki derin toplar damarlarında pıhtı neden olur? Bunun üç temel sebebi vardır. Toplar damarlarımızın içi kaygan bir yüzeyle kaplıdır. Aslında kan normal bir şekilde bu toplar damarlarda kalbe doğru yönlenirken pıhtılaştıracak onu ya da orada durmasını sağlayacak bir etki yok. Yani fizyolojik durumda kaygan bir şekilde bu kan kalbe doğru akar. Peki bu pıhtılaşmanın oluşması, burada kanın birikmesi sebepleri nelerdir? Dediğim gibi temel olarak üç sebebi var. Birincisi bu toplar damar iç yüzeyindeki kaygan yapının bozulmasına sebep olacak travma gibi, yanıklar gibi, varis hastalığı gibi etkenler olabilir. Bu damarın iç yüzeyindeki o kaygan yapıyı bozmaktadır. Bir diğer etken kanın akışının yavaşlaması olabilir. Biz buna tıp dilinde staz diyoruz. Yani adeta bir akarsuyun akarken yavaşlaması ve çamur tutması gibi düşünebiliriz bu hastalığı. Peki buna ne sebep olabilir? Uzun süre yatakta yatalak bir şekilde kalmamıza sebep olacak hastalıklar veya operasyonlar, yani ameliyatlar buna sebep olabilir. Bir diğer üçüncü sebep de bazı kalıtsal pıhtılaşmayı kolaylaştırıcı kan hastalıkları da bu toplar damarların içerisinde pıhtılaşmaya sebep olabilmektedir. Yani genetik sebeplerle kan kolay bir şekilde pıhtılaşmaktadır. İşte protein S eksikliği, protein C eksikliği gibi faktör bozuklukları, pıhtılaşma faktör bozuklukları, genetik mutasyonlar sebep olabilmektedir. Derin ven trombozunun tanısını nasıl koyarız? Şimdi ilk önce hastaların zaten şikayeti bize bu tanıyı hatırlatır. Çoğunlukla bu derin ven trombozu bacakta ve karın içerisindeki damarlarda olmaktadır. Ki kolda da olabilir. Yani toplar damarın olduğu her yerde olabilir ama çoğunlukla bacak bölgesinde rastlıyoruz. Bacakta ani bir sertlik, şişlik, Ağrı şikayetiyle zaten hasta bize başvurur ve ilk planda aklımıza gelen tanılardan bir tanesi derin ven trombozu olmaktadır. Fakat tanıyı kesinleştirmek için biz Doppler ultrasonografi isteriz. Doppler ultrasonografi yaparız. Bunun neticesinde hastanın derin toplar damarlarındaki pıhtı ve orada kan akışkanlığının olmaması görülür ve hemen tedaviye başlanır. Acil bir durumdur bu derin ven trombozu. Hemen doktora başvurmak ve bir an önce tedaviye başlamak gerekir. Hatta çoğunlukla da hastaların hastaneye yatması gerekebilir. Özellikle ileri yaşlarda bir hastaysa, özellikle ilaç tedavisini doğru bir şekilde düzenleyebilecek durumda değilse, obez hastaysa bunları muhakkak hastaneye yatırmakta fayda vardır. Ya da karın içerisinde veya kasıktaki büyük damarlarda pıhtılaşma olduysa hastaneye yatarak tedavisi daha faydalı olmaktadır. Doppler ultrasonla da biz bu tanıyı kesinleştirdikten sonra tedaviye başlarız. Tedavide birincisi antikoagülan dediğimiz kanın pıhtılaşmasını önleyici ilaçlar kullanırız. Bunlar iğne şeklinde ya da hap şeklinde ilaçlardır. İkincisi ilk aşamada, yani akut evre dediğimiz ilk aşamada ilk beş güne kadar oluşan bu pıhtının erimesini sağlayıcı ilaçlarla, ki hastanede uygulanmaktadır bunlar, tedavi edebiliriz. Ki bu derin ven trombozunda en önemli tedavi sebebi hastalığın ilerlemesini, pıhtının yayılmasını ve ilerlemesini önlemeye yönelik tedavidir. İkincisi de az önce bahsettiğimiz o pıhtının koparak başka organlara gitmesi, akciğere, kalbe giderek hayatı riske atmasına sebep olacak komplikasyonların önlenmesidir. Yani en önemli tedavi sebepleri bunlardır. Bir diğer önemli komplikasyon da tromboz sonrası sendrom dediğimiz, yani post trombotik sendrom dediğimiz ve hastanın ileriki aşamada hayat kalitesini çok düşüren hastalığın ya da komplikasyonun oluşmasını önlemektir. Derin ven trombozunun pıhtı önleyici ve pıhtı eritici ilaçlar dışında bir de ilk dört haftada hastayla karşılaştığımızda ve büyük ana toplar damarlarda, karın içi ve kasık bölgesindeki ana toplar damarlarda özellikle olduğunda bu pıhtının hem eritilerek hem de mekanik kateterlerle, yani tellerle damarın içerisine girerek girişimsel yöntemle parçalanıp çıkarılmasını sağlayan tedavi şekilleri de vardır. Ya da daha geç evrede daralmış olan pıhtı sebebiyle ya da bozulmuş olan damarların, akımı yetersiz olan damarların balonla açılması ve gerekirse stent takılması da yine bu damarlara yönelik yapılabilen girişimsel yöntemlerdendir. Kısaca özetleyecek olursak tedavide bir, pıhtı önleyiciler, iki, pıhtı eriticiler, üç, girişimsel yöntemler olarak ayırabiliriz. Bunların içerisinde mekanik yollarla pıhtının damar içerisinden parçalanarak çıkarılması ve ileriki evrelerde de balon ve stentlemeyi sayabiliriz.
Birazcık da ekonomik sınıf sendromundan bahsetmek istiyorum. Bu uçaklarda ekonomik sınıfta uçan kişilerde rastlanan bir durum olarak karşımıza çıktı başlangıçta. Aslında her tür yolculukta bu şartlarla karşılaşıldığı takdirde, yani hareketsiz kalmak, dar bir alanda hareket etmeden seyahat etmek buna sebep olabiliyor. Nedir bu? Ekonomik sınıfta alan daha küçük olduğu için, uçakta hareket imkanı daha az olduğu için özellikle uzun uçuşlarda toplar damarda pıhtılaşmanın, yani derin ven trombozunun daha fazla olduğu tespit edilmiş. Ve bu kişiler uçuştan sonra da buradan pıhtıların kalkarak akciğere gitmesi neticesinde bu hastaların binde beşinde ciddi hayatı riske atan embolilerle karşılaşılmış. yüzde beş onunda da daha az önemli küçük pıhtıların atıldığı tespit edilmiş. Onun için de özellikle uzun seyahatlerde hareketsiz kalmamaya, bacak kaslarını çalıştırmaya, özellikle riskli hastaların, toplar damar yetersizliği olan hastaların dikkat etmesi çok önemli. Bol sıvı almak çok önemli. Arada bir kalkıp yürüyüş yapmak çok önemli. En azından uçuşlarda ya da uzun otobüs seyahatlerinde bacak kaslarımızı hareketlendirmek böylesi bir komplikasyonla karşılaşmanın önlenmesi açısından çok önemli olmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka konuda tekrar görüşmek üzere.